Arkadaşlar kanalıma hoş geldiniz. Bugünkü video konumuzda sizler için kırmızı pancarın faydalarından bahsedeceğiz. Vitamin açısından oldukça zengin olan pancar, ıspanakgiller ailesinden gelir. Toprak altında yetişen bir kök sebzesidir. Hem kansere hem de damar hastalıklarına oldukça faydası bulunan kırmızı pancar içindeki elementler sayesinde kuvvetli bir besindir. Pancar hakkında daha bilmediğiniz çok şey var. Gelin onu yakından tanıyalım ve pancarın faydalarına birlikte bakalım. Sağlık açısından oldukça zengin olan pancar birçok soruna çare olabilir. Pancarın faydaları nelerdir, içinde neler bulunur? Hepsini bu videomuzda yanıtladık. Öncelikli olarak kırmızı pancar hakkında merak ettiğiniz soruları cevapladık. Pancarın faydaları nelerdir? Kırmızı pancarın rengi betalain grubu maddelerinden ortaya çıkmaktadır. Bu yüzden sağlık açısından eşsiz bir besin değerine sahip olduğunu söylenebilir. Kırmızı pancar turşusu faydaları nelerdir? Kırmızı pancar turşusunun faydaları arasında kan basıncını düzenleme, kilo verdirme, D N A sentezi sağlama, beyin gelişimine katkı sunma ve enerji verme bulunur. Pancar turşusunu sık sık tüketerek çeşitli rahatsızlık ve hastalıklardan korunulabilir. Ancak tüketimde aşırıya kaçmamak önemlidir. Pancar en sağlıklı nasıl tüketilir? Pancarın en sağlıklı tüketim şekli çiğ yenmesidir. Özellikle salatalara doğrayıp rendeleyebileceğiniz pancardan daha fazla vitamin ve mineral alabilirsiniz. Bunun yanında pancarı turşu olarak tüketmekte de fayda var. Pancar turşusuyla antioksidan seviyesini yükseltebilir, bağışıklığı güçlendirebilirsiniz. Pancar hangi vitaminler var? Pancarda C, A, K, B dokuz, potasyum, fosfat, magnezyum ve demir gibi vitamin ve mineraller bulunur. Bu bileşenler vücudun birçok hastalıktan korunmasını sağlarken aynı zamanda vücuda güç ve enerji verir. Pancarda aynı zamanda yüksek oranda antioksidan da yer alır. Pancara kırmızı rengini veren betalain yüksek oranda antioksidan içerir. Kırmızı pancar çiğ mi pişmiş mi? Kırmızı pancar içeriğindeki vitamin ve minerallerden en yüksek verimin alınabilmesi için çiğ olarak yenmesi gerekir. Bunun için salatalarda pancar kullanabilir ya da pancar turşusu yaparak daha sağlıklı bir yol tercih edilebilir.
Daha kolay tüketim açısından pancar suyu ya da pancar turşusu suyu da kullanılabilir. Pancar gaz yapar mı? Pancar mideye iyi gelen ve mide dostu olan bir besindir. Bu sebeple sindirimi kolaydır, gaz ve şişkinlik gibi sorunlara neden olmaz. Birçok diyette de tercih edilen pancarı gönül rahatlığıyla tüketebilir, yararlarından faydalanabilirsiniz. Şimdi kırmızı pancarın faydalarına geçebiliriz. Birinci, kansızlığı önler. Kırmızı pancarın faydaları ile başlayalım. Kırmızı pancarın en önemli özelliği kansızlığı önlemektir. Kırmızı pancarın demir oranı yüksektir, alyuvar düzeyini artıran kırmızı pancar kan yapımına katkı sağlar. Pancar tüketerek, turşusunu yiyerek ya da pancar suyu içerek demir ihtiyacınızın bir bölümünü karşılayabilir, kansızlıktan kaynaklanan yorgunluğu önleyebilirsiniz. İkinci, tansiyona iyi gelir. Özellikle kırmızı pancar kan damarlarını genişletmek için oldukça yararlıdır. Genişleyen damarlarda kan daha rahat hareket eder ve kan basıncı düşer. Bu sayede tansiyon normale döner ve dengede kalır. Kırmızı pancarın faydalarını lehinize kullanarak kalp ve damar sağlığınızı koruyabilir, felç gibi ciddi rahatsızlıkların riskini azaltabilirsiniz. Üçüncü, egzersiz performansını artırır. Karbonhidrat iyi bir enerji kaynağıdır. İçerisindeki nitrat ve karbonhidrat vücuda zindelik ve güç katar. Pancar suyu tüketerek enerjinizi artırabilir, metabolizmanıza gerekli desteği verebilirsiniz. Diğer karbonhidratlı gıdalara göre pancar vücuda yorgunluk vermez ve zararlı şeyler içermez. Karbonhidrat tüketmek isteyenler için iyi ve sağlıklı bir tercihtir. Pancarda bulunan beta-alanin birçok sporcunun toz halinde kullandığı bir bileşendir. Beta-alanin sporcuların performansını uzun süre yukarıda tutmasını sağlar. Bu bileşeni almanın en sağlıklı yolu pancardan geçer. Dördüncü, kilo verdirir. Pancar düşük kalorisi ve yüksek su içeriği sayesinde diyetlerin vazgeçilmez sebzesidir. Kilo vermek isteyen birçok kişi öğünlerinde pancara yer verir. Gerek salatada gerekse yemeklerde kullanılabilen pancar düşük kalorili olmasına rağmen vücuda güç sağlar, metabolizmayı hızlandırarak kilo vermek isteyenlere yardımcı olur. Beşinci, ödem attırır. Sadece pancar değil, pancar suyunun faydalarına da değinmemiz gerek. Pancar suyunda bol miktarda potasyum, magnezyum ve çeşitli enzimler bulunur. Bu bileşenler vücuttaki fazla suyun dışarı atılmasını, ödemin azalmasını ve iltihabın sökülmesini sağlar.
Antioksidan bakımından da zengin olan pancar suyu içerek ödemlerinizden ve toksinlerinizden kurtulabilir ve hafifleyebilirsiniz. altıncı Kanser hücreleri ile savaşır. Pancarın faydalarından biri de kanser hücrelerine karşı savaşmasıdır. Pancarda yer alan yüksek antioksidan içerikleri kanser hücrelerinin büyümesini önler ve yok olmasını sağlar. Güçlü antioksidan olan betalain pancara mor rengini veren bileşendir. Erkeklerde prostat, kadınlarda rahim kanserini önlemek için pancar kullanılabilir. yedinci Beyin sağlığını korur. Yaş ilerledikçe beyne giden kan miktarı ve dolayısıyla oksijen azalır. Bu durum demans gibi hastalıklara davetiye çıkarır. Pancarda yüksek oranda nitrik oksit bulunur. Damarları gevşeterek kan dolaşımını artıran bu bileşen beyne daha çok oksijen gitmesini sağlar. Böylece yaşlılıkla birlikte gelişebilecek nörolojik hastalıkların riski azalır. sekizinci C vitamini sağlar. Pancar tüketerek vücuda gerekli olan C vitaminini alabilirsiniz. Bağışıklık güçlendiren C vitamini aynı zamanda enerjik hissetmenize, stresle baş edebilmenize ve birçok hastalıktan korunmanıza yardımcı olur. Özellikle kış aylarında sofralarınızdan pancarı eksik etmeyerek grip ve soğuk algınlığı gibi hastalıkları önleyebilirsiniz. Evet arkadaşlar, videomuzun sonuna geldik. Bu videomuzda kırmızı pancarın faydaları konusunu ele aldık. Umarım faydalı bir video olmuştur.
Bu videonun faydalı olduğuna inanıyorsanız ve bu tür videoların daha sıklıkla gelmesini istiyorsanız, öncelikle videoyu beğenmeyi, sonra kanalımıza abone olmayı ve çanı aktif etmeyi lütfen unutmayınız. Yorumlara hangi konulardan bahsetmemizi istiyorsanız yazabilirsiniz. Yeni ve bilgilendirici videolarla görüşmek üzere, hoşçakalın.